Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Maya'nın dokunduğu her şeyi alıyorum.
Evet, dokundum. Her şeyi alıyor. Dokundum.
Aldım alacaksın Maya. Geri zekalı.
Bana dokundum.
Ne yapıyorsun?
Özgü. <laughs> Dokunuyorum, dokunuyorum.
Gel. Evet.
Arkadaşlar güzel.
Buradan Maya'nın bir sırrını açıklamak istiyorum. Son paralarım lütfen.
Dokundum.
Tabii bu sefer protezlisin o.
Çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Bakın şurada kalp falan var.
Evet ama Maya maalesef sınırımız var.
<laughs> Aa!
Evet, toplamda en fazla 20 tane eşyaya dokunabilirsin.
20 tane mi?
Evet.
Fiyat sınırı yok ama ha? Demedin.
Ama
Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldim ben. Bakalım şimdi neler varmış. <gasps> Özgü.
Maya'cığım saçma ama.
Ne? Ben buna dokunayım mı? Dokunayım mı?
Ya canım benim.
Ya ne Özgü? Özgü dokundum.
Ya bu niye dokunmuyor?
<laughs> Alacaksın onu Özgü. Sepet falan alsaydın keşke.
Niye bu renk alıyorsun?
Sana ne Özgü?
Neden bu renk?
Niye? Alamam mı ben o renk?
Tam elimde taşırım ben, bırakma ya.
Şu taraflara gidelim.
Maya'cığım bak dediğim gibi 19 tane kaldı hakkı.
Tamam, 19 tane kaldı.
Ve dokunduğunu geri bırakamazsın. Dokunduğunu almak zorunda.
Hadi ya. Özgü? Yok ya.
Ya saçma.
Değil mi? Gel.
Bari işe yarar şeyler almayacığım.
İyi tamam.
Boya mı alacaksın?
Bilmem. Bilmiyorum Özgü. Bana kalmış dokunacağım şey.
Yukarı doğru mu gideceğiz?
Gidiyoruz Özgü. Ne yapayım, bakıyorum ya. Allah Allah. Alışveriş yapıyorum, ne var?
Gidelim bari diğer tarafa.
Hayır. Aa Özgü.
Ama biraz pahalı yani şimdi.
Pahalı mı?
Evet. Ama zaten bak.
Özgü. Aa yok.
Ay, o ne Maya?
<laughs>
<laughs> Ne işine yarayacak kesin?
Özgü. Ay çok güzel. Özgü. Özgü. Dokundum ya.
Bir şey demiyorum neyse.
Açıkmış o yalnız.
Buna dokundum.
Değiştir onu Özgü, değişti. Arkadaşlar başka neye dokunsam, cep telefonu falan bulursam dokunmayı... Ha? Dokunmayacağım Özgü. Hayır, dokunmayacağım. Dokunmak istemiyorum. Hayır, dokunmayacağım.
Arkadaşlar şu rengin güzelliğine bakın.
Dokunmayacağım.
Tamam ben.
Özgü. Aa, ne ki bu? Bu ne?
A'da mı alacaksın Maya?
Dokundum artık Özgü. Yapacak bir şey yok ya.
A'da mı alacaksın?
Dokundum Özgü, ben onu başka bir şey sandım ya.
3 tane şeyi al.
Özgü. Bu ne?
Geri zekalı.
Ne o?
Neye benziyor? Krem.
Hadi ya. Ay. Özgü. Çıkmıyor Özgü bu. Allah Allah, niye çıkmıyor?
Maya.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bak. Bir göstersene. Ay çok güzel. Bakayım bir. Ay. Dokunmuş bulundum artık. Tüh.
Arkadaşlar dokuna dokuna buna dokundu.
<laughs> Hadi gidelim. Bakayım dur.
Maya.
Evet Özgü, neler hissediyorsun? Arkadaşlar 350 lira tuttu.
Evet, 350 lira falan tuttu yaklaşık. Tam olarak net bilmiyorum. Gördüğünüz gibi aldık hepsini.
Evet aldık.
Şöyle. Çok gereksizdi gerçekten özellikle. Yani 1, 2, 3, 5 parçanı tamamladın. Geriye sadece 15 hakkın kaldı.
Tüh ya, 350 lira yaptım.
Hadi Maya'cığım hadi.
Hadi ya. <gasps> Özgü, orada motorlar var. Dokunayım mı? Ha tamam. Devam edelim madem. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Özgü.
Hayır Maya'cığım, hayır hayır.
Dokunayım. Aa, bana dokundu ya. Allah. Arkadaşlar ya.
Saçım.
Saldırıya uğradım. Elim ayağım titriyor Özgü.
Tırnağın ucu çizildi.
Aa, Özgü parmağım.
Saçma Maya, bitti o, alamayız.
Aa, hadi gidelim ya, tamam.
Hadi gel.
Dokundum almadı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim.
Şimdi geldik kıyafet mağazasına. Ben niye seviniyorsam.
Çünkü ben alıyorsun.
Neyse 15 tane unutma, 15 tane hakkın kaldı.
Benim dokundum her şeyi alıyorsun. Ya 5 tane mi dokundum ben orada ya?
Evet.
Ya.
Hadi seç bakalım.
Şuna mı dokunsam acaba? Buna mı? Buna mı Askısına dokundum, askıya.
Dokundun. Ha, askıya dokun. Hayır. Onu alma, o yok.
Askıya.
Dokunmak yok.
Tamam ya. Arkadaşlar neye dokun?
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Ne güzel şeyler alıyoruz değil mi?
Neyse ben bunları ödeyeyim.
Hadi öde. Arkadaşlar öderken de çekiyorum. Şu anda kasaya da... Tamam tamam. Tamam.
Yasak zaten.
Ha tamam. Yasak arkadaşlar, kovulmadan ben kapatayım, tamam. Arkadaşlar çıktık.
Evet, buradan da Maya 800 liralık bir alışveriş yaptı. Toplam 1200 lira. Bu ne ya?
Evet. Şimdi gözüme kestirdiğim bir yer var Özgü.
Tamam.
Bak neresi biliyor musun? Gel benimle.
Geliyorum.
Gel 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 bak şimdi bak. Yürü yürü yürü. Yürü. Dön dön sağa dön. Arkadaşlar. Nasıl?
Maya Allah aşkına.
Hadi gel bakalım.
10 saniye kaldı.
Evet arkadaşlar bulduk ve bakıyoruz hemen.
Evet. Maya lütfen. iPhone 11 kılıfları şurası.
Vay.
Benim telefonum için.
Bunlar iPhone 11 kılıfları arkadaşlar.
Evet.
Aa Özgü.
O ne? Oha, çok değişik bir iPhone 11 değil. Ya Maya.
Aa Özgü. Vay arkadaşlar Z Flip 4.
Z Flip kılıfı.
Dokundum artık.
Ya Maya'nın telefonu için kılıf aldı arkadaşlar.
Hadi senin telefonun içinde dokunayım. Şimdi Özgü.
Evet, lütfen çok güzel bir şey dokun lütfen.
Şimdi dokunuyorum, dokunuyorum.
Evet.
Dokundum. Al Özgü. Bunu al bir kere. Bir kere bunu al. <gasps> Çok güzel bir şey bu. Ay Özgü şuna bak.
Ya Maya çok güzel.
iPhone 11 mi bu? Senin için seçiyorum Özgü, ne var yani?
Evet, iPhone 11. Hayır, bu Pro Maya.
Bakıyorum.
Yine de alacağım.
Olsun dokundum ama. Aa!
Seçtiği kılıfa bak, şuna tıkla şuna.
Özgü. Aa!
Maya ne yapıyorsun?
Özgü.
2, 3, 4, 5 oldu.
Bak bu da varmış. Bakıyoruz bakıyoruz. Özgü bu senin telefonun için mi?
Hayır.
Benim telefonum için mi?
Ama niye dokunuyorsun?
Benim telefonum için olabilir Özgü. Ne var alıyoruz yani.
6.
3-5 kılıfın lafı mı olur yani?
3, 5 kılıf mı? 6 tane kılıf aldım.
İyi yeter madem. Bakayım hangi kılıfları aldık. Göster Özgü.
Bunu aldık. Bunu aldık.
Beğendin mi?
Ha, beğenmemiş.
Bunu aldık.
Tamam.
Siyah siyah.
E hadi madem sen öde.
Bunu da aldık.
Tamam. Kaç parça hakkım kaldı?
4.
Ne? Nasıl ya?
Tatlılar.
Ay arkadaşlar böyle bir şey buldum. Hangisine dokunsam acaba?
Ay hayır hayır.
Hangisine dokunsam acaba?
Ay çok tatlı.
Bunlar kablo içinmiş değil mi?
Evet ya çok şeker ya.
Ay çok güzel. Hangisine dokunayım ya?
Kaplumbağandan bak bak ağzından.
Ay çok güzel.
Çok tatlı.
Hangisine dokunsam?
Ay bilmiyorum Maya. Evet arkadaşlar buradan da 1200 lira tuttu.
Evet arkadaşlar ama çok güzel ha.
Kılıf ya kılıftır yani.
Senin için seçtim bir de.
Neyse hadi.
Aa Özgü. Arkadaşlar. Burada bir şey buldum ha.
Maya ya Maya.
Aa. Gerçekten Özgü bak.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu benim şarj kabloma uyumlu.
Ben dokundum Özgü. Benim şarj kap.
Hayır mı?
Ben dokundum ya. Ay git bunu da öde. Öde bunu al.
Tamam. Ödeyip geliyorum.
Tamam arkadaşlar parayı öderken çekiyorum. Çünkü almadı diyenler için yani bakıyorum <laughs> arkadaşlar. Tamam. Ne oldu?
Ya paramı alıyorum.
Parasını aldı arkadaşlar. Şimdi geri gidiyor. Almadı diyenler için gelsin bu. Almıyor, dokunuyor, dokunuyor, almıyorlar diyenler için gelsin. Alıyoruz arkadaşlar. Şu anda alıyor. Ödüyor parayı. Şu anda ödüyor. Ödemek üzere. Ve ödedi arkadaşlar. Çok güzel bir dükkan gerçekten. Bakar mısınız? Her şey var. Her şey. Bakalım ödüyor mu? Bakıyoruz. Parayı ödüyor arkadaşlar. Gizli çekim yapıyorum şu anda. Onlar beni görmüyor ama ben onları görüyorum. Evet. Ödemek üzere. Hadi be. Parası mı çıkışmadı? Ay aldı mı? Aldın mı? Aldın mı? Bakayım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Dokunduğum şeyleri alıyor. Cansın Özgü. Özgü sen bir tanesi. Hadi devam edelim. Kaç parçam kaldı?
Ya bırak yalakalık ben. Evet 3 3 3.
Nasıl 3 ya? Ne ara 3 oldu? Özgü? Ne ara 3 oldu ya? Ya nasıl 3 tane? Demin 20 taneydi.
Mayacığım ben bugün 3000 lira harcadım.
Hadi ya. O kadar oldu mu? Olmuş arkadaşlar. Ne var ne var? Kazanıyorsun harca, ne var yani harcasın ne? Evet arkadaşlar şu anda gidiyor. Ne Özgü?
Korktum Maya, öyle başlatılır mı ya?
E başlattım, ne var yani? Ne olmuş yani Özgü?
Mayacığım ya saçma.
Hayret bir şey. Aa arkadaşlar. Abi çok hüzünlü. Dur Özgü. Evet arkadaşlar abi çok hüzünlüydü. Hüzünlü parça çalıyordu ama şimdi bizim için Erik Dalı'nı çalacak. Oh.
Gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın hoppaya gelmez, haydi hoppaya gelmez. Teşekkürler abi.
Teşekkür ederim.
Ne demek, saygılar.
Arkadaşlar Maya az önce bu kadar para harcamamızı kutladı. İzninizle devam ediyorum.
Evet Özgü, kutladım erik dalı'yı, ne var? Bugün benim günüm olsun, ne olacak ki? Ne olmuş Özgü?
Ya gerçekten.
Ne oldu Özgü? Ne oldu?
Ya bak.
Tamam hadi gidelim.
Arkadaşlar bana o kadar 3000-4000 lira masraf yaptırdı, bize yetmiyormuş gibi erik dalı çaldırdı ya. Bunu kutluyoruz, bakalım Özgü'nün parası bitti.
Ama Özgü. Erik dalı gevrektir. Hoba demedim, tüh. Utandım orada Özgü azıcık, biliyor musun? Biliyor musun?
Fark ettim.
Biliyor musun Özgü? Tamam. Gidiyoruz.
Kapa çeneni ya.
Sinirleri bozulmuş arkadaşlar. Daha oyuncakçıya gidiyoruz. <laughs>
Oyuncakçı ne alaka?
Evet Özgü ya, ileride.
3 parça hakkım kaldı diyorum.
Tam 3 parça oyuncak alırım. Ne var? Biri 2000 liralık, biri 5000 liralık, biri 7000 liralık alabilirim bence. Ha gidiyoruz Özgü. Evet arkadaşlar geldik. Özgü'nün son hali böyle. Terlemiş, her makyajı akmış.
Aa,
Evet bakıyoruz şimdi.
arkadaşlar. Bu arada buradan Maya'nın bir sırrını açıklamak istiyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Ne?
<laughs> Maya'nın Barbie koleksiyonu var.
Ne? Özgü.
Açılmamış kutuları açmayıp biriktiriyor Barbie'leri, orijinal Barbie'leri.
Tamam Özgü.
Var ya şu hepsi var Barbie'nin dolabı.
Dokun da gör. Ay lol topu.
Evet dokunma. Hiç almak zorunda kalırım bak gerçekten.
Ay 100 lira bak bak.
Çok tatlı.
Güzel. Arkadaşlar.
Bunu mu alacaksın Maya?
Evet.
Buna mı dokundun şimdi? Aa, bir tane daha bir şeye dokun, hakkım bitti.
Evet. Hayır 3 tane.
Ha tamam.
3 taneydi Özgü.
Of ya.
Evet arkadaşlar ben size şöyle gezdiğim bir dakika.
Aa, bende bunlardan vardı.
Aa Barbie'ler. Bak.
Nerede?
Barbie'ler var.
Mayacığım.
Ay çok güzel.
Mayacığım.
Bakayım hangisine dokunsam acaba.
Diğer tarafta da var. Ama Barbie'ler yok.
Hadi ya.
Bir dakika.
Bakıyorum.
Oha, koleksiyona bak.
Ay çok güzel.
Ay sakın. Beni düşün sakın lütfen.
Arkadaşlar. 400 liraymış.
Ama ya.
Yok ya ben ne yaptım Özgü, ben erkek miyim değil mi?
Heh. Aha.
Yok ya. Bir dakika. Arkadaşlar bakıyorum hemen.
Evet Maya.
Ay Joker bak.
Oo çok iyi.
Vay canına.
Cidden çok güzelmiş.
Çok güzel. Spiderman de var.
Ya Joker şaka mı ya?
Ben Barbie'lere dokunacağım ama. Bak.
Maya.
Ay Özgü.
Ya Maya ne yapacaksın bunu? Gerçekten soruyorum.
Ne var ya?
Ne yapacaksın?
Ay dur şuna dokunmuş olayım ben.
Hayır, öyle bir şey yok.
Bu.
Öyle bir şey yok.
Özgü o ne ya?
Öyle bir şey yok. <laughs> Ne yapacaksın bilmiyorum.
Neyse saçı pembe bak. A, pembe saçlısı denk geldi.
Tamam, sadece son bir şeye daha dokunabilirsin.
Ben bundan uyuyacağım. Ne Özgü?
Son bir şeye daha dokun.
Tamam, son bir şey daha seçme hakkım var.
Hadi.
Onda da Barbie seçmek istiyorum. Barbie.
Tamam. Burada da var Barbie'ler.
Aa bak.
Aa, ben de var ya.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel. Yo. Hem de baksana Özgü 185 liraymış. Ay çok güzel. Bak bu 300 liraymış.
Şunun kıyafet.
Aa Barbie ile Ken. Hamile Özgü bu.
Oh.
Bak.
Çok iyi.
Hamile.
300 lira.
Evet 300 lira. Sence? Ne Özgü?
Mayacığım.
Ay ne kadar negatifsin Özgü sen ya.
Ama sen ne kadar zorluk çıkarıyorsun ya.
Sen ne kadar negatifsin Özgü.
Ken full eklem bu arada.
Vay. Arkadaşlar bakın gelinle damat. Çok güzel. Burada da böyle bebekler var.
Al al bunu al. Ya da vazgeçtim alma.
Ya hangisine dokunayım ya?
Ay sakın.
Şuna bak. Ay ya o ne kadarmış?
Oo çok iyi set.
<gasps> Çok iyiyse.
Ya sakın lütfen. Bakayım ne kadar. Maya 620 lira. Vallahi bitirirsin beni lütfen.
Hadi ya.
Gerçekten sakın dokunma. Son paralarım lütfen. Maya. Maya.
Dokundum. Özgü bunu al bana. Dokundu mu Özgü? Çok güzelmiş.
Ver Maya ver. Ver.
İyi al.
Alıyorum.
Al.
Kamerayı kapat da yardım et bari. Nasıl taşıyacağım?
Evet arkadaşlar Özgü bugün ne kadar tuttu?
620 bunlar.
Fiyatlarına bak. Bir de lol topu açılımı yapalım.
Yapalım mı?
Yapalım.
Yaparız tamam.
Tamam. O zaman lol topu açılımı yapmaya gidiyoruz.
İyi tamam, şunu da alalım. Yardım et, yardım et.
Ah. Ne var Özgü sen taşıyacaksın ya.
Hadi.
Ya. Evet arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Hadi bakalım.
Hay bakalım şimdi lol topunu açacağız.
Yaklaştır, yaklaştır.
Bakıyoruz. Ay Özgü.
160 liraya aldığımız gereksiz.
160 liraya aldık arkadaşlar. Lol topu normalde bu kadar ucuz olmaz. Allah Allah.
Allah Allah.
Niye bu kadar ucuz oldu ki bu?
Evet, birincisini açtık.
Hay bakalım ne çıkacak acaba? Ha?
Daha buradan bir şey çıkmadı.
Ne çıkacak arkadaşlar? Birincisini açtık bakın. Ben bu sesi çok seviyorum bak.
Maya. Maya.
Tamam ya aman. Hiçbir şey söylenmiyor. Acıktım ben Özgü.
Aa!
Aa,
Var mı Maya?
Ne? Hadi aç aç. Aç çabuk aç ya.
Aa bak içinde kağıtlar falan var.
Aa, arkadaşlar ne çıkacak acaba? Benim o. Benim. Anahtarlık yapacağım ben onu.
Tamam.
Arkadaşlar ben böyle oyuncakları çok seviyorum ya.
Bakın böyle yaklaştır şimdi iyice.
Sırrımı da açık etti pislik. Aa, bak benim bu.
Vay bu ne? Ya bir dakika. Aa bak. Bir dakika.
Ne çıktı?
Bak.
Ne o? Arkadaşlar bakın.
Bir dakika açıyorum.
Bakın böyle bir şey çıktı bak.
Bakın.
Bu ne? Aa, ne o?
Mayacığım yere düşürme her şeyi.
Arkadaşlar. Bakın. Bundan bakınca bir şey mi oluyor acaba?
Açıyorum bunu.
Ha? Bu çıktı.
Aa!
Bilen var mı bunu?
Gözlüğü.
Aa, bakayım. Arkadaşlar bakın böyle gözlüğü çıktı.
Kıyafeti.
Ay çok güzel. Özgü bana versene, ne diyor ya koy. Arkadaşlar bu ne ya?
Çantası.
Daha güzel kıyafet çıksaydı keşke.
Çantası Mayacığım.
Bakayım. Ay çantası.
Bir de bilmiyorum. Aa tarak. Tarağını da incele.
Bakayım. Vay arkadaşlar bakın bakın.
Bak.
Ay tarağı çıktı.
Maya. Bak.
Bebeği var değil mi Özgü?
Var var içinde.
Hayır. Ay arkadaşlar 160 lira verdik. Bir sürü şey çıkıyor bakın.
Çok güzel.
Çok güzel. Ay sulu.
Şimdi bebeği.
Bak bak şöyle.
Aa.
Suluğu da böyle.
Aa.
Bebeği nasıl?
Arkadaşlar.
Aç bebeğini. İyice aç da öyle göstereyim. Suluğu da böyle arkadaşlar. Bu benim.
Sen bir. Tamam.
Benim bu.
Yo.
Ya benim.
Valla dokunduğunu aldım.
Özgü.
Tamam. Bağırma Maya.
Dokundum benim. Bakayım.
Bu ne arkadaşlar ya?
Bakayım bir tak.
Olmuyor ki.
Nasıl olmuyor Özgü?
Bu olmuyor.
Aa.
Uymuyor, uymuyor.
Nasıl olmuyor? İyice tak.
Giydirelim bari.
Hayır ver. Ver bebeğimi.
Al bebeğini.
Ver. Arkadaşlar böyle de bebek çıktı şöyle.
Kedi geldi bu arada. Maya Abdülrezzak geldi.
Aa. Bir dakika. Bebeğimi açıyoruz arkadaşlar. Ağzı böyle. Ya arkadaşlar ya. Lol bebek böyle saçlı oluyor mu? Ha? Bir dakika ben bunu takacağım. Arkadaşlar yaptım ve böyle bir şey çıktı.
Gerçekten. Bir dakika.
Ya ayıp ya. Baksana. Delik deşik.
Mayacığım çok üzgünüm. Bunu sana daha yeni söylüyorum. Başından beri fark ettiğimi düşünmüştüm. Pardon da bu sahte.
Sahte mi?
Hala sahte mi diyor ya?
Nasıl sahte olur Özgü?
Bir dakika. Arkadaşlar bir saniye. Maya bana toplam bakıyorum.
Ya lol bebeğim çok güzel ama. La li la li la. La li la li la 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 li la.
Bakıyorum.
Ne?
Tamam burası 400.
Tamam. Hesaplıyoruz arkadaşlar. Şimdi dokunduğunu aldım. Bakalım ne kadar mal olmuş.
Bu 1200.
Yüksek yüksek.
Tamam. Bunlar 1200 ve toplamda 1600.
Tamam. 1600 işte. Daha ne istiyorsun Özgü?
Ha 1200.
Daha ne istiyorsun acaba?
1200 de bunların toplamı, yani 1600 ile 1200 topla 3800 liralık alışveriş yaptırmış. Al bu fişleri de, tamam mı?
Hadi.
Al, al ne? Al hepsini.
Özgü poşetler benimdi zaten değil mi? Bir tane telefon kılıfı, 4 tane telefon kılıfını sana aldım. Nankör. Nankör. Senin için aldım. Senin için aldım. Ne yapıyorsun? Oyuncaklar bende kaldı. Ha! Oyuncaklar. Öbür seti de açalım gel. Neyse arkadaşlar. Bir daha yapabilmemiz için bu videonun tutması gerekiyor. Neyse ya aman. Ne yapayım arkadaşlar ya. Siz de like atmayı unutmayın. Bol bol like atın, tamam mı? Bebeğim böyle çıktı zaten. Moralim de bozuk. Neyse arkadaşlar. Eğer bol bol like gelirse ve çok izlenirse bunun devamı gelecek. 3800 lira harcadık. <laughs> Ne güzel değil mi? Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.